Arkadaşlar iyi bayramlar.
İyi bayramlar efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hem bayram vesilesiyle de hac farizasını yerine getiren bütün vatandaşlarımızın inşallah hacları kabul olsun, mebrur olsun, mübarek olsun inşallah. Tabii siz de ifade ettiniz biraz önce, bayramlar kardeşliğin, dayanışmanın, bir ve beraber olmanın en zirvede olduğu anlar aslında. Ama yine bu bayram artık 7 Ekim 2023'te başlayan, Gazze'de başlayan ve İsrail'in maalesef bütün dünyanın göz önünde sahnelediği bir soykırım, bir vahşet var. Bundan önceki 3 bayram hep dua ettik. İnşallah bu bayram Gazze halkının kurtuluşuna, felahına vesile olsun. Tabii orada şanlı bir direniş var, güçlü bir mücadele var. Hem bombaların altında hem de bütün insani aslında değerlerin altında artık en temel insan haklarından da yoksun bir şekilde artık yiyeceğe ulaşmada büyük sıkıntılar var maalesef. Artık insani yardım faaliyeti yürüten aslında sivil toplum kuruluşu mensuplarına açık doğrudan saldırılar var. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız ilk andan itibaren bu noktadaki kararlı duruşuna bütün dünya şahit, bütün platformlarda o net ve kararlı duruşu gösterdik. Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde, sözcülüğünde İnşallah uluslararası artık camia daha fazla sessiz kalmasın. Bizim ümidimiz ve duamız o. Gazze'deki o şanlı direniş muhakkak felaha kavuşacak. Gazze muhakkak özgürlüğüne kavuşacak. Tabii Cumhur İttifakı olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın o iç cephenin güçlendirilmesi vurgusu, akabinde Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin o tarihi çağrısı, Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü iradesiyle terörsüz Türkiye hedefine doğru ciddi manada yol kat ettik. İmralı'dan yapılan o tarihi çağrı, akabinde örgütün silahları teslim etme ve kendini feshetme noktasındaki açıklaması. İnşallah sahada da bu açıklama somut bir hal aldığında artık zaten demokratik anlamda güçlü kazanımlarımız vardı. Türkiye demokrasisi daha da güçlenecek. Meselelerimizi siyaset zemininde daha güçlü bir şekilde konuşmaya, tartışmaya, değerlendirmeye, sonuçlandırmaya. İnşallah o darbe anayasasından da artık kurtularak bütün toplumun kendini bulduğu, katkı sağladığı bütün siyasi partilerin yeni bir anayasayla inşallah Diyoruz ya, adımız ne olursa olsun, adımız neticede kardeşlik, soyadımız Türkiye. 86 milyon bütün farklılıklarıyla, bütün renkleriyle güçlü ve bir şekilde, bir ve beraber bir şekilde güçlü ve büyük Türkiye yolunda inşallah hep beraber yol yürümeye devam edeceğiz.
Bir zenginlik olarak. İnşallah.
İnşallah bayram güzelliklerle dolu olsun kıymetli başkanım.
İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben de müsaadenizle çok kısa bir iki hususu arz etmek isterim. Öncelikle sizin ifade ettiğiniz Gazze'de yaşanan zulmün bu bayram vesilesiyle inşallah son bulması, başka coğrafyalarda benzer sıkıntıların da keza aynı şekilde son bulması en büyük temennimiz. Devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsında, liderliğinde ilk günden itibaren ortaya koyduğu güçlü tavır elbette Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve Cumhur İttifakı ortağı olarak sonuna kadar desteklediğimiz bir tavırdır. Bunun yanı sıra Türkiye'nin geçmişten bugüne ayağına pranga yapılan başka mahfillerden yönetilen ve yönlendirilen Türkiye'nin büyümesinin, güçlenmesinin önündeki en büyük engellerden birisi olan terör belasından inşallah hep birlikte kurtulacağız.
İnşallah.
Liderimizin sizin de ifade ettiğiniz o çağrısı, akabinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve devletimizin çok güçlü bir iradeyle konuyu sahiplenmesi, bu konuda keza muhataplarının taraflarında şu ana kadar büyük ölçüde iyi niyetli yaklaşımları inşallah bizi umutlandırıyor. 40 yılda işte o gün doğan çocuklar bugün 40 yaşında ve hepimiz terörden çok çektik. Başta bölge insanı çok çekti. Yani bugün dünyaya gelen çocuklarımızın, torunlarımızın da bu sorunu, bu sıkıntıyı yaşamaması lazım. Daha güzel bir ülkeye, daha modern, daha müreffeh, sorunlarından arınmış, bölgesinde ve dünyada güçlü ve lider bir ülke Türkiye hedefine birlikte ilerlememiz lazım.
İnşallah.
Bunun önündeki engeller siz biraz önce söylediniz. Dün Sayın Genel Başkanımız rahmetli başbuğumuzun kabrini ziyaretinde değerli basın mensuplarına ifade ettiler. Yamalı bohçaya dönmüş, artık neresinden tutsanız elinizde kalan darbe döneminin hala daha izlerini taşıyan bu anayasadan hep birlikte kurtulmamız lazım. Buna ne zaman konuşsalar bu anayasadan şikayetçi olan başta muhalefet partileri olmak üzere buna umut ederiz ki samimi bir desteği esirgemezler.
Bunun yanı sıra iç tüzük, efendim, siyasi partiler kanunu gibi anayasayla uyumlu olması gereken meclisin daha verimli çalışmasına katkı verebilecek düzenlemelerinde ihmal edilmemesi lazım. Bayramın daha umutlu olmamıza vesile olmasını diliyorum. Bu samimi karşılamanız, ev sahipliğiniz için de size ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şahsınızda arkadaşlara da Sayın Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti camiasının da bayramını tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz kıymetli başkanım.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Biraz önce DEM Parti'de ben demli çay içmiyorum desem yanlış anlarsınız dedim.
Çayı.
Hakikaten açık içiyorum dedim.
Ama açık gelmiş.
Epey zaman sonra gördüm yani.
O apayrı bir şey.
Evet. Allah güç kuvvet versin.
Amin.
Çok zor.
Amin. Yani
Gecesi yok, gündüzü yok yani.
işte böyle Cumhur İttifakı olarak
Genel Başkanımız da öyle. Şimdi biraz önce Demokratik Sol Parti ziyarette bulunduk. Normal işte Özgür Bey'den normalleşmede falan dedim ki esas normalleşme o zaman. 12 Eylül öncesinde birbirine karşı çok büyük husumeti olan iki parti, yani Milliyetçi Hareket Partisi ve rahmetli Ecevit'in başında olduğu Demokratik Sol Parti, yani CHP alternatif olarak Bursa'da aynı zihin. Onların bir araya gelmesi son derece normaldi. Yani Türkiye'de önemli bir şeydi, katkı yaptı normalleşmeye. Normalleşme deyip toplumu sokağa çağırmak birbiriyle taban tabana zıt bir yaklaşım ve değerlendirme yani.
onun bir taraftan helalleşme dediler, bir taraftan yine işte 28 Şubat sürecindeki kurmuş oldukları cümleleri mecliste, genel kurulda yine bizim grup başkan vekilimize kullanmaya devam ettiler.
Aynen.
Hani bir tezat. Tabii hani aslında bayram vesilesiyle bir aradayız. İşte en başta da söyledik, hani siyasi aslında birliğin, beraberliğin, dayanışmanın, kırgınlıkların aslında bir kenara bırakılıp işte daha birlik, beraberlik ve dayanışmaya yoğunlaşılması gereken zamanlar, bayramlar. Ama hani vesileyle siz de böyle bir başlangıç yapınca, konu açılınca tabii muvazenesini kaybetmiş bir muhalefet, ana muhalefet liderinden bahsediyoruz. Bırakın bir siyasi parti liderini, normal bir insanın göstermeyeceği aslında olgunluktan ve sağduyudan uzak tavır, yaklaşım ve davranışlar, işte toplumu kutuplaştırma, gençleri birbirine düşürme, gençleri devletin polisine karşı bir tavır ve bir eyleme yönlendirme, en hafif tabiriyle biliyorsunuz asitle ve baltayla saldırıldı polislerimize.
Sokağa çağırma.
Kendi ülkesini, kendi devletini başka ülkelere şikayet etme, oralardan medet umma. Şimdi son dönemde 23 yıldan beri girmiş olduğu her seçimde milletin o güçlü iradesiyle aslında olan desteği, güçlü iradesinin ve güçlü desteğinin yanında olduğu Cumhurbaşkanımıza millete karşı savaş açmakla itham ediyor. Yani bu kadar da bir akıl tutulması var.
Çok büyük tezatlar var.
Biz milletin içinden doğan bir siyasi hareketiz.
Aslında
Cumhurbaşkanımızın daha AK Parti'nin ilk kuruluş aşamasındaki o çıkış cümlesi, mottomuz artık sözde, kararda milletin, artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve tamamen millet iradesinin aslında temel ve esas alındığı, bütün eserlerimizin, hizmetlerimizin millet iradesi doğrultusunda oluşturulduğu ve en büyük mücadelemiz de biliyorsunuz vesayetle mücadele. Bu kadar muvazene kaybedilmiş ve şiraze kaymış bir şekilde ilerleniliyor. İşte hukuki bir süreç üstünden iddialar kendi içlerinden, itirafçılar, etkin pişmanlıktan yararlananlar yine kendi asıl çemberin içerisinden, kurultayla alakalı şaibe iddiaları yine kendi içlerinden, aslında dönüp bunlarla ilgili bir cevap verilmesi ya da bunların açıklanması, izah edilmesi gerekirken tamamen saldırgan bir tutum ve üslup içerisinde o kutuplaşmayı daha da körükleyerek bir siyaset izlemeyi tercih ediyorlar ama milletin gözünün önünde cereyan ediyor.
şimdi enteresan bir şey var burada. Belgin Hanım, ilk zaman Özgür Bey bu gizli tanıkları ağaç isimleriyle ifade ederek işte Ladin, Sedir, işte bilmem başka isimler söyleyerek böyle küçümsemeye çalışmıştı. Şimdi ağaç isimleri gitti, gerçek isimler geldi. Dünya kadar bunların etrafında olan insanlar itirafçı merkezde birlikte, beraber iş yapan insanlar söz konusu oldu.
Açık ve net. Merkezdeki isimler yani hani işin,
Bir de kanaatimce Özgür Bey insanları sokağa çağırmak, işte toplumu terörize etmek yerine ya da kamu görevlilerini tehdit etmek yerine şunu söylese, burada böyle bir suç yoktur kardeşim dese, onu da ortaya koysa, toplum nezdinde çok daha bir olur.
evet. Ya hukuken olması gereken o.
Evet yani burada bir suç yoktur diyebiliyor musunuz?
Yani diyemiyorum.
Diyemiyorsunuz.
Hukuki bir süreç varsa cevabınız da hukuki argümanlarla olmalı.
Evet, hukuki bir süreç varsa cevap elbette.
Yani hani muhakkak.
Ama eksik olan bu. Yani bir diğer husus da şu, siz kendinizden eminseniz neden bu kadar telaşlısınız?
Evet.
Neden bu kadar hırçınsınız?
Evet.
Kendinizden emin. Efendim başka yerde olmuyor. Başka yerde varsa bildiğiniz getirin bilgisini, belgesini savcının önüne koyun. Savcı orada da gerekeni yapsın yani.
Muhakkak dosya yani dosyayla sabit.
Başka şey yok. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz kıymetli başkanım.
Sağ olun. Belki başka heyetler vardır. Onların hakkını gasp etmeyelim.
Tekrar ben hem sizin hem Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin nezdinde bütün MHP camiasının, Milliyetçi Hareket Partisi camiasının ve milletimizin bayramını tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Nezaketiniz için, zerafetiniz için çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Her zaman baş tacısınız.
Çok sağ olun kıymetli.
Sağ olun.